Merhabalar. Bugün sizlere güneş köpekleri hakkında yaptığım bir araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Meteorolojide yalancı güneş olarak adlandırılan güneş köpekleri resmi olarak parheli olarak adlandırılır. Güneşin bir veya her iki tarafında parlak bir noktadan oluşan atmosferik bir optik fenomendir. İki yalancı güneş genellikle 22 derecelik hale içinde güneşi çevrelemektedir. Yalancı güneş, güneş ışığının atmosferdeki buz kristalleri tarafından kırılmasının neden olduğu haleler ailesinin bir üyesidir. Yalancı güneşler tipik olarak güneşin yaklaşık 22 derece solunda ve sağında ve ufkun üzerinde güneş ile aynı yükseklikte bir çift ince renkli ışık parçası olarak görünürler. Dünyanın herhangi bir yerinde, herhangi bir mevsimde görülebilirler. Ancak her zaman açık veya parlak değildirler. Yalancı güneşler en iyi ve en çok güneş ufka en yakın olduğunda göze çarparlar. Güneş köpekleri genellikle yüksek ve soğuk sirus veya siros bulutlarında asılı duran plaka şeklindeki altıgen buz kristallerinden veya donmuş nemli havada elmas tozu gibi düşük seviyelerde sürüklenerek ışığın kırılması veya saçılmasıyla oluşurlar. Kristaller plazma gibi davranarak içinden geçen ışık ışınlarını minimum 22 derece sapma ile bükerler. Kristaller büyük altıgen yüzleri neredeyse yatay olacak şekilde yavaşça aşağı doğru süzülürken güneş ışığı yatay olarak kırılır ve güneşin solunda ve sağında güneş köpekleri görülür. Daha büyük plakalar daha fazla yalpalar ve böylece daha uzun köpekler üretirler. Güneş köpekleri güneşe en yakın tarafta kırmızı renklidir. Daha uzaktaki renkler turuncudan maviye doğru derecelendirilir. Renkler önemli ölçüde örtüşür ve sessizdir. Asla saf veya doygun değildir. Güneş köpeğinin renkleri eğer ikincisi görünürse nihayet parhelik çemberin beyazıyla birleşir. Güneş köpeklerine neden olan plaka şeklindeki buz kristalleri aynı zamanda renkli çevre yayından da sorumludur. Yani bu iki tür hale birlikte oluşma eğilimindedirler. İkincisi aşağı yukarı doğrudan tepede yer aldığı için genellikle izleyiciler tarafından gözden kaçırılırlar. Güneş köpekleriyle birlikte sıkça görülen bir başka halo çeşidi güneş köpekleriyle yaklaşık olarak aynı açısal uzaklıkta bir halka oluşturan ve böylece onları birbirine bağlar gibi görülen 22 derecelik bir haledir. Güneş yükseldikçe plaka kristallerden geçen ışınlar yatay düzlemden giderek daha fazla eğilir.
Bu da sapma açısının artmasına ve güneş köpeklerinin aynı yükseklikte kalarak 22 derecelik haleden uzaklaşmasına neden olur. Diğer gezegenlerde ve uydularda görüldüğü gibi güneş köpeklerinin formlarını tahmin etmek mümkündür. Mars'ta hem su buzu hem de karbondioksit buzundan oluşan güneş köpekleri olabilir. Gaz devi gezegenlerde Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün, diğer kristaller amonyak bulutları, metan veya 4 daha fazla güneş köpeği ile haleler üretebilen diğer maddelerden oluşur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalından bizlere sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını siz de sulayın.